Yaptığını geçen bari.
Nasıl bağırıyor koyun? Çok güzel yap. Güzel yap. Güzel yap. Olmadı.
Evet, bak.
Ü yap yap bir kere. Çok yap onu. Çok yap.
Hı.
Çok ama olmadı. Çok bağır.
Olmuyor lan.
Çay parası vereceğim. Ü yap yap bir kere.
Hı be.
Me yap bir kere. Güzel yap. Güzel yap.
Numara yok lan.
Me. Dik, dik dur. Dik dur şöyle. Senin fotoğrafını çekeyim. Dik dur. Dik dur. Dik dur. Dik dur. Gül bir kere.
Ne buldun lan?
Me yap. Güzel yap. Dur, güzel yap.
Olmuyor.
Adı çok şöyle.
Güzel yap.
Telefon.
Bana bak.
Ne oldu?
Dur gel gel gel.
Ama da böyle.
Yok yok Ersin amca, Ersin amcaya çok var.
Hı be. Hocam hı be.
Çok var çok.
Hı be.
Çok. Bana bak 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 bak. Yok yap.
Hı be.
Tamam hadi şimdi oldu. Ne yap bir kere de?
Ben buldun mu?
Yok.
Oradaki duran ki.
Ne oldu lan?
Evet. Yürü gidelim.
Deli olacağım o zaman ben yani.
Uğur abi bak burası çiçek.
Al getir işte.
Yok.
Tamam.
Şaka.
Ha yapsana.
He?
Me yap.
Ne var ya ben
Dayı bana bir kere kelime.
Ne istiyorsun?
İş.
He?
İş, iş.
Tamam al oradan fiş.
He?
Ne fişi istiyorsun?
He?
Ne istiyorsun ne?
Tamam baba.
Akşam babalar
He?
İş.
değişelim ya.
Fiş mi istiyorsun?
Benim babam senin babandan daha belli.
Tamam ben vereyim. Vereyim.
He?
Değişelim Ama senin babanın verdiği kadar bize çeyremi versin.
Tuncay'dan alacaksın Tuncay'dan. <laughs>
İran geldi. He?
Nereye? Sen biz değişelim.
Ne zaman açılır bu be?
Yarın açılacak He?
Neden?
Ha?
Bugün açılmaz mı?
Bugün açılmaz, sistem
Kabul etti ya.
O zaman boşuna takmayın.
kapandı.
Sen
Takma, diğer hattını kullan, yarın sabah tak.
sen bizim onun yanında bakalım.
Değil mi lan?
Yarın giderim numaraları veririm.
Ne yapsana bir kere.
Yap bakayım bir kere. He. <laughs>
Bizlerden ilk izin olmadı.
Ne iş yapıyorsun abi?
He?
Bak kayda alıyor seni. Kayda internete yayacak seni.
Bak bunu internette bütün dünyaya sağ olun.
Öyle.
Bana bak, bir kere me yap.
Komik, komik. Orada bir tek kalmasın lazım var ya. Zaten gelmedi.
Komple çekiyorum. Bana bak. Bak bir dakika bana. Çok tatlısın.
Bak geliyor abi.
Me yap bir kere. İyi yap bir kere.
Hı be.
Evet, işte ben.